Bir haftada yüzde yirmiden fazla yükselen şirketler buradakiler. Tam yirmi yedi şirket bir haftada yüzde yirminin üzerinde değer kazandırdı. yirmi yedinci sıradan giren Merit Turizm var. Tam yüzde yirmi değer kazanarak yirmi yedinci sırada. En çok değer kazan-, kazandıranlar arasında. Birinci sırada ise Niğbaş Beton var. Tam yüzde altmış yükselmiş ve son günde yine yüzde on yükselmiş. Bakalım yükselişine devam edecek mi? Hep beraber göreceğiz. Euro Yatırım yüzde altı düşerek normalde yüzde yirmiden yüksekteymiş. Son gün yüzde altı düşünce yüzde yirminin altında kalmış. Ve yirmi sekizinci sırada. Merit Turizm en yüksek otuz beş lira yirmi dört kuruşu görmüş ve bu seviyeye doğru yükseliyor. Önemli bir direnç noktası. Tekrardan bir rekor tazeleyecek mi? Hep beraber göreceğiz. İyi bir yükseliş yakalamış. Şimdi diğer hisselere bakalım. Videodaki şirketler kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir. Sadece sizlerle istatistik paylaşıyorum. iki bin yirmideki halka arz şirketlerinde istatistiğini paylaşmıştım. O, onları da performanslarını da diğer videolarımdan bularak izleyebilirsiniz. Evet, son gün yüzde on yükselen hangi şirketler var? Merit Turizm yüzde on, Tüpraş yüzde onu biraz altında o. I S var yüzde dokuz nokta doksan yedi, yani yüzde on. Akmerkez G Y O var. Orçay var. Nurol var. Bossa var. Evet, Rainbow Polikarbonat. Yani artık tavanı bozmuş, taban yapmış. Eksi de. Eksi on yapmış o. Ama bir haftalık yükselişinde hala yüzde otuz kârda. Avrasya G Y O artı on yapmış. Hedef Holding artı on. INTEMA artı on. Niğbaş Beton artı on yapmış.
Bu hisselerden sadece Rainbow ve İşbir Holding yüksek miktarda eksiye dönmüş ve üçüncü eksi yapan şirket ise Bağfaş Bandırma. Eksi bir düşmüş. Sadece biraz geri çekilmiş. Yükselişini devam ettirir mi ettirmez mi? Hep birlikte görürüz, şahit oluruz. Bir de bakalım birinci şirketimiz Niğbaş Niğde Beton ne yapmış? Evet, grafiğe bakınca muazzam bir yükseliş görüyoruz. Zaten bir haftada yüzde altmış demiştik. Evet, çok iyi yükselmiş. Ama bundan kaçtan maliyetlenenler var? yirmiden mi, otuzdan mı, elliden mi? Öyle maliyetlenen kişiler de olabilir. Buradaki grafikte çok yükselmiş görürken ve şimdi şu grafiğine bakalım. Bir yıllık grafiğine bakınca da doksan dört altmışlardan buralara düştüğünü görüyoruz. Geçen yılın tam bu aylarında yine çok iyi bir yükseliş yakalamış. Daha sonrasında düşmüş. Beton fiyatları zaten malum aldı başını gitti. Onun etkisinde mi? Daha iyi derin bir analiz yapmak lazım. Bakalım bu yükselişini nereye kadar sürdürebilecek? yirmi yedi şirketin yirmi dördü artıda, diğer üçü eksideydi. Bakalım bu yirmi yedi şirket kaç tanesi artıda devam edecek? Hep beraber göreceğiz. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. İyi günler.